Simona Plastech olarak Düzce'deki 12.000 metrekare kapalı alana sahip fabrikamızda en yüksek kaliteye sahip PVC köpük levhalar üretiyoruz. Plastik teknolojilerinde dünyanın önde gelen şirketlerinden biri olan Simona Grubun üyesi olarak global uzmanlığından ve deneyiminden faydalanıyor, müşterilerimizin farklı ihtiyaçlarına yönelik geniş bir ürün yelpazesi sunuyoruz. Ürünlerimizi fuar standlarından dijital baskı ve görsel iletişim çözümlerine, araç ve ambulans iç mekanlarına kadar birçok farklı alanda kullanıma sunuyoruz. En ileri teknolojilerimiz, uluslararası deneyime sahip ekibimiz ve derin pazar bilgimizle kalite, verimlilik ve sektörel atılımlarda yeni standartlar belirliyoruz. Modern laboratuvarlarımızda ve güçlü Ar-Ge merkezimizin desteğiyle ürünlerimizi ve üretim süreçlerimizi sürekli geliştiriyoruz. Çevre bilinci üretimimizin merkezinde yer alıyor, karbon ayak izimizi azaltıyor, atıkları en aza indiriyor ve çevre dostu malzemeler kullanıyoruz. Yenilenebilir enerjiye bağlılığımızı I-REC sertifikası ve diğer kalite belgelerimizle güvence altına alıyoruz. Bugün dünya çapında 200'den fazla iş ortağımız tarafından güvenle tercih ediliyoruz. Sürdürülebilirlikten güç alarak özel çözümler ve sağlam ortaklıklarla plastik endüstrisinin geleceğini inşa ediyoruz. Simona Plastech, PVC köpükte güven ve kalitenin merkezi.